Mini Afet Robotu yarışması finaline hepiniz hoş geldiniz. Yarışmamıza başlamadan önce sevgili Lütfü hocamızı sahneye davet ediyoruz.
Kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğrencilerimiz, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için her zamanki gibi coşku ve heyecanla toplandık. 105. yılını kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı aynı heyecan ve mutlulukla kutluyoruz. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz bu ülkenin geleceğisiniz. Bir yıldızısınız, bir ikbal ışığısınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Asıl ülkemizin en önemli ışığı sizler olacaksınız. Hepinizin bayramını içten duygularımla kutluyorum ve hepinize bu yarışmada başarılar diliyorum.
Evet, Lütfü hocamıza teşekkür ediyoruz ve şimdi yarışmayı açıklamak üzere ben sahnemize çıkıyorum. Robotlarımız buradan yarışmaya başlayacaklar. Daha sonra şurada çökmüş olan yolumuza alternatif olarak su tarafından gidecekler. Bu suyun içerisinden geçerek sıradaki parkura ilerleyecekler. Kapalı olan bir yolu açmaya çalışacaklar. Daha sonra hız kesmeyip devam edecekler. Tam şu ortadaki gördüğünüz yerde bir yangın söz konusu olacak. Evet, aynen bu şekilde ve o yangına robotlarımız müdahale edecekler. Ve hemen ardından tekrar parkura buradan devam edip köşede gördüğünüz heyelana, toprak kaymasına müdahale edecekler. Oradaki toprağı kaldırmaya çalışacaklar, yolu açmaya çalışacaklar. Yine hız kesmeden ilerleyecekler ve bu tam gördüğünüz bu noktada bir su taşkını olacak. Bu su taşkınını engellemeye çalışacaklar, evet. Orada gördüğünüz vanaya ulaşmaya çalışacaklar. Bunların hepsini robotlarıyla beraber tamamladıktan sonra son aşamada da robotlarıyla beraber araziye çıkmayı deneyecekler. Arazideki o çetin şartlarda robotların kabiliyetini göreceğiz. Ve en sonunda da araziyi noktaladıklarında da parkurumuz tamamlanmış olacak. Şimdiden iki takıma da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, vakit kaybetmeden Yeşil Bulut Koleji'ni sahneye davet ediyoruz. Geçen senenin şampiyonu Yeşil Bulut Koleji için güçlü bir alkış rica ediyorum. Yarışmacılar işaretimle birlikte başlayacaksınız. Evet. Hazır. Başla. Evet, robotumuz hızlıca parkura girmeye başladı. İlerideki yol çökmüş olacak ve robotumuz alternatif yola yönleniyor. Evet, şu an suya girdi. Sanki bir sorun var gibi. Evet, robotumuz ilerleyemiyor şu anda. Bu aşamada puan veremiyoruz Yeşil Bulut Koleji'ne. İkinci parkura devam ediyor. Bakalım bu aşamayı geçecekler mi? Evet, ilk denemesini yapıyor şu anda. İkinci denemede aşıyorlar ve hiç hız kesmeden devam ediyorlar parkura. Bakalım yangını söndürebilecek mi Yeşil Bulut Koleji? İstenen sürede ve yangını söndürüyor robotumuz. Bravo. Robotumuz devam ediyor. Oradaki toprak kayması heyelanı kaldırmaya çalışacaklar. İlk denemelerini yaptılar ama robot biraz sorun yaşıyor gibi. Bir deneme daha yaptılar. Zannediyorum dördüncü parkurdan da kendilerine puan veremeyeceğiz. Evet. Sondan bir önceki parkurumuza doğru, sel taşkınına doğru geliyorlar. Evet. Vanaya ulaşıp taşkını durdurabilecekler mi? Evet, robotumuz gerekli konumu aldı. Suyu kapatabilecekler mi? Ve evet. Tebrik ediyoruz. Hiç zaman kaybetmeden araziye çıkmaya çalışıyor şu anda. Bu aşama oldukça önemli. Robotumuz çeşitli denemelerde bulunuyor. Bir deneme daha yapıyorlar ancak henüz çok başındalar. Bir aşama kaydedemediler. Maalesef süremiz doldu ve bu aşamayı geçemedi Yeşil Bulut Koleji. 6 aşamadan 3'ünü başarıyla geçiyorlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şimdi sırada Türkiye Teknoloji Okulu var. Kendileri için büyük bir alkış.
Evet, Türkiye Teknoloji Okulu robotunu parkura yerleştirdi. İşaretimle başlıyorsunuz. Hazır, başla. Robotları parkurda hızla ilerlemeye başladı. Yolun çökmüş olduğunu gördüler ve robotları alternatif yola hemen yöneldi. Alternatif yoldan devam ediyorlar. Robotları suyun içine girdi. Oldukça hızlı bir şekilde ilerliyor. Gerçekten çok profesyoneller. Gerçekten iyi. Bu etabı başarıyla geçiyorlar. Evet, hız kesmeden diğer etaba devam ettiler. Robotları bu kapanmış yolu aşabilecek mi? Evet, ilk denemelerini yaptılar. Kapalı yolu aşamıyorlar. Maalesef bu aşamada puan veremiyoruz. Vakit kaybetmeden diğer aşamaya geçiyorlar. Evet, yangına müdahale edecek şimdi robotları. Bakalım yangını söndürebilecekler mi? Ve yangını söndürüyorlar. Bravo. Hemen hızlı bir şekilde diğer etaba geçtiler. İlerliyorlar. Evet, heyelanın olduğu bölgeye, toprağın kaydığı bölgeye gidiyorlar. Bakalım oradaki toprağı kaldırabilecekler mi? Oldukça hızlı bir şekilde evet aldı ve toprağı öbür tarafa. Evet, toprağı rahatlıkla kaldırabildi robotumuz. Ve bravo, oradaki toprağı da kaldırdılar. Bu aşama içinde başarılı oldular ve toprağı kaldırmış bulundular. Hiç vakit kaybetmiyorlar, çok hızlılar. Diğer etaba geçtiler. Bakalım buradaki su taşkınını durdurabilecek mi? Evet, şimdi sel felaketine müdahale etmeye çalışıyor robotumuz. Bakalım. Vakit daralıyor. Şu anda vanayı halen kapatamadılar. Evet, bu etaptan puan veremeyeceğiz kendilerine. Şimdi arazideki kabiliyetlerini gösterecekler. Bu etap çok önemli. Bu etabı geçerlerse şampiyon olacaklar. Araziye tırmanmaya çalışıyorlar. Evet, oldukça kararlı, emin adımlarla ilerliyorlar. Evet, evet ilerliyorlar, ilerliyorlar, ilerliyorlar ve evet, AFAD'a ulaştılar. Bravo! Kazanan Türkiye Teknoloji Okulu oluyor.
Bravo. Çekin, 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 çekin.